Ben Pınar Erzin.
Ben Özgür Tefe.
Biz Most Sailing'in kurucu ortaklarıyız. on sene önce yelken eğitiminde tanışmış ve hayatlarını birleştirmiş ve beş sene önce Most Sailing'i kurmuş bir çift olarak karşınızdayız. Bugün sizlere yelken eğitimlerimizle ilgili e, detayları anlatmak, sizlerle bunun sohbetini yapmak istiyoruz. Ben sohbette Özgür'e bazı sorular soracağım. Çünkü bizim baş eğitmenimiz Özgür. O da bize detayları anlatacak. Özgür, bir eğitim haftası nasıl geçiyor? Seviyelere girmeden önce.
Eziyetli geçiyor diye başlayalım. Yok yok, eziyetli değil. Çok keyifli geçiyor ilk başta. Amacımız burada hiç eğitim almamış veya orta seviye eğitim almış herkesi denizcilikte bir ileri seviyeye götürebilmek esastaki amacımız. Demin Pınar'ın da söylediği üzere aslında kur kur bütün eğitimlerimiz. Bu eğitimlerin her birinde farklı konularda farklı pratik eğitimlerle sizin eğitimlerinizi fazlalaştırarak sizi iyi bir denizci yapmaya çalışıyoruz.
Peki neden biz haftalık eğitim veriyoruz?
Yani şöyle, biz şimdi Türkiye Yelken Federasyonu eğitim merkezi olduğumuz için aslında Türkiye Yelken Federasyonu'nun sunduğu eğitim programını uyguluyoruz. Bu programda altı günlük. Aslında uluslararası standartlarda da böyle. Yani diğer ülkelerin federasyonlarının veya okullarının eğitimlerine de baksanız hepsi aslında standart. Her bir kur altışar gün sürüyor. Biz de aynı şekilde bunu bu şekilde uyguluyoruz.
Bize yelkenli yatçılık seviyeleri, birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye hakkında biraz bilgi verir misin? Ee, birinci seviye nasıl geçiyor? Ee, nasıl bir eğitim tarzınız var ve hedeflenen gelinmesi gereken seviye ne? Her seviye için bunu bize söyler misin?
Tabii şimdi birinci seviye başlangıç seviyesi, aslında hiçbir şey bilmeyen, denize, denizi bilen ama tekne hakkında bir şey bilmeyen insanları biz iyi bir ekip elemanı yapmaya çalışıyoruz. Aslında tam bunun İngilizcesi bu. Ee, birinci programımızdaki amaç, hani tekne hiç bilmemişsiniz, tekne hakkında hiçbir bilginiz yok. Size altı gün içerisinde biz teknenin içinde yaşam, su kullanımı, elektrik kullanımı, bütün alet edevatların genel gösterilmesi, dümen nedir, nasıl çalışır, ne işe yarar, işte gaz kolu nedir, nasıl kullanılır, yelken ne gibi şeylerin en başlangıç seviye halini sizlere sunuyoruz. İkinci seviyede, arada tabii birinci seviye ile ikinci seviye arasında belli pratikler yapmanız gerekir kendi başınıza. Bu eğitimleri, yani daha doğrusu bu pratikleri tamamladıktan sonra ikinci eğitiminize, yani orta seviye eğitime geldiğinizde artık yavaş yavaş biz sizden sizin bir şeyler yapmanızı, nasıl yaptığınızı görmenizi ve eksiklerinizi tamamlamamı, tamamlıyoruz diyelim e, bunda da. E, üçüncü seviye olan ileri seviye kursumuzda da yine arada ikinci ve üçüncü seviye arasında yapmanız gereken bazı miller var. Kendiniz bazı miller yapıyorsunuz tekneyle beraber. Yani bizim dışımızda veya bizlerle beraber. Ondan sonraki eğitimde de artık dümen hemen hemen hep sizde oluyor. Biz artık işin çok profesyonel kısımlarını, can kurtarma kısımlarını, gece seyirlerini, işte navigasyon olmadan nerelere nasıl gidilir gibi ekstrem konuları sizlere eğitmiş oluyoruz.
Aslında bizde birinci seviyede eğitmen her şeyi gösteriyor, anlatıyor ve sizlere bol bol pratik yaptırıyor.
İkinci seviyede eğitmen gösteriyor ve sizin de göstermenizi sağlıyor. Sizler çok daha fazla pratik yapıyorsunuz ve ikinci seviyede aslında eğitmen gözetiminde tekneyi artık siz kullanıyorsunuz.
Tabii.
Üçüncü seviyede beklentimiz bütün seviyeleri tamamlayan ve arada e, gerekse pratik gerekse teorik pratiklerini, e, eğitimlerini tamamlayan kişilerin artık bağımsız olarak e, eğitmen teknedeyken bütün kararları, rotaları, e, yapılması gereken manevraları e, üçüncü seviyeye gelmiş öğrencilerimizin kendi yapmasını ve kararları kendilerinin vermesini istiyoruz. E, bunun dışında e, bize şöyle çok sık bir soru geliyor. E, ben bir haftalık eğitime gelsem bir hafta sonunda tekne kullanır hale gelir miyim?
Hayır. <laughs> Hemen cevap vereyim.
Buna bu cevabı verirken e, e, biraz daha dikkatli anlatmaya çalışıyorum heves kırmamak için.
Maalesef hayır.
Ama neden bir haftada öğrenemiyoruz Özgür?
Ya bir kere biz size aslında özellikle şöyle söyleyeyim. Genelde zaten e, ilk seviyeye gelen öğrenci, yani e, potansiyel öğrencilerimizden bu soru geliyor. E, diyorlar ki işte ilk, ilk hafta eğitimimizi aldık, ondan sonra tekne kullanabilir miyiz? Ya kullanmanız bana göre imkansız. Çok da denenmemesini tavsiye ediyorum. Çünkü biz size bir şeylerin nasıl yapılacağını gösteriyoruz. Sonra başlangıçla ikinci yani orta seviye arasında dediğim gibi daha önce sizin bunları pratik ediyor olabilmeniz lazım. Yani mil programlarına katılarak, şey yaparak bu bizim size gösterdiklerimizi pratik yapmanız lazım ki orta seviyeye gelin. Orta seviyede bir şeyler gösterelim. Ondan sonra da pratiklerinizi yapıp belki ondan sonraki süreçte gerçekleştirmek lazım. Çünkü bu bir araba gibi bir cihaz değil yani. Hani frene bastım durdu yoldayız tamam hadi indim ben gibi bir şey değil. Denizin üzerinde bütün ekibinizin sağlığı, sorumluluğu, her şey üzerinizde olan bir ee, bir aletle, bir mekanikle, bir şeyle berabersiniz. O da kolay değil yani öyle birinci haftanın sonunda hemen şey yapmak.
Yani aslen e, heves kırmak istemiyoruz ama doğruları söylememiz lazım.
Tekne kullanabilmek diyelim.
E, can güvenliği çok önemli. E, bir de deniz kaygan zemin, senin söylediğin gibi denizle şaka da olmaz. Ve kullandığınız alet komplike bir alet. Dolayısıyla bunun eğitimini tam anlamıyla alıp e, aldıktan sonra da daha keyifli ve daha güvenli seyirler yapmanızı umuyoruz.
Zaten yani birinci eğitime geldikten sonra öğrenciler de şey yapıyor yani anlıyor ne, sorunun cevabını kendileri de açıkçası.
Tabii. Ortamı ve pratikleri yaşadıktan sonra neden daha çok pratik ve eğitimin gerekli olduğunu herkes anlıyor.
Tabii.
Ee, şimdi biz eğitimlerimizi e, minimum dört kişiyle yapıyoruz. dört e, kameralı teknelerle çıkıyoruz. E, eğer e, hani öğrencilerimizden biri eşiyle, dostuyla gelip kamera paylaşmak istiyorsa maksimum beş kişi de tutuyoruz. E, kontenjanı neden kısıtlı tutuyoruz Özgürcüğüm?
Yani açıkçası bu yaştan sonra da tanımadığım biriyle aynı yatakta yatmak istemem bir hafta boyunca açıkçası. Yani hani ben kendi eğitimlerime de yani öğrenciyken gittiğimde de bunu söylemiştim, talep etmiştim.
Kendi hocalığımda da öğrencilerime bunu yapmak isterim. Mümkün olduğu kadar herkesin kendi kamarasının olması. Sonuçta bütün gün yoruluyoruz, ediyoruz. Hani zaten küçük yani. Yine büyük bir teknede eğitim veriyoruz ama kameralar tabii ev hayatına baktığınız zaman küçücük bölgeler oluyor. Herkesin kendine özel bir alanı olması bizim mantığımızda doğru olarak kabul ettiğimiz için biz de bu tarz bir eğitim paketi sunuyoruz açıkçası.
Aynı zamanda dört veya beş kişilik bir eğitimde her öğrencinin pratik yapma zamanı çoğalıyor.
Tabii öğrenci sayısı artınca zor.
Çok kalabalık bir grupta, e, e, çok daha az pratik yapabiliyorsunuz ve bizim birinci seviyeden başlayarak sonuna kadar dümen her zaman öğrencilerimizde oluyor. Dolayısıyla biz ne kadar çok pratik sağlayabilirsek başarı seviyesi o kadar artıyor. Bana sorulan bazı sorular var. Mesela, e, bu hem yarı tatil yarı, e, eğitim mi yoksa gerçekten bir eğitim mi diye. Bu da çok güzel bir soru. Biz eğitimlerimizi şöyle anlatayım ben size. Cumartesi akşamüstü, e, giriş yapıyoruz. Bütün öğrencilerimiz geliyor. Eğitmen kaptanımız, e, oryantasyon yapıyor. Birlikte bir alışveriş yapılıyor. Ondan sonra kameralara yerleşiliyor. Ee, ertesi cumaya kadar her sabah dokuz ile altı arası eğitim müfredatımızı uyguluyoruz.
Yaklaşık.
Sabahları teorik yapıyoruz. Öğleden sonraları bol bol pratik yapıyoruz. Akşam saatlerinde serbestiz. Genelde Göcek koylarında olduğumuz için o muhteşem Göcek koylarında akşamları grup beraber yemek yiyor, e, sohbetler ediliyor, hikayeler paylaşılıyor, e, ve ileriye dönük yeni eğitim ekipleri oluşmaya başlıyor. Eğitimlerimiz ciddi seviyede eğitim odaklıdır ama akşamları bazen de öğleden sonraları, sonraları güzel havalarda, molalarda.
Bir denize girilir canım yani, hava güzel olursa o kadar da şey yapmıyoruz yani. <laughs>
Aynen ve bu arada şunu da hatırladım. Hani Kasım ayı, Aralık ayı nasıl oluyor? Özellikle Kasım ayı için söyleyeyim. Göcek'te hava çok güzel oluyor ve denize girmek gerçekten mümkün.
Çok güzel oluyor.
Gündüzleri yaz, akşamları biraz daha serin sonbahar havasına dönüyoruz. Ayrıca teknelerimiz ısıtmalıdır. Dolayısıyla geceleri çok rahat ediyorsunuz. Um, bir de bu sene katamaran pratik eğitimleri sunmaya başladık.
Evet.
Bu pratik eğitimleri kimler için özgü?
Şöyle yani e, monohol dediğimiz tek gövdeli yelkenli tekneyi kullanmaya başlamış, kullanabilen kişiler e, yavaş yavaş artık hani bildiğimiz gibi katamaran tecrübesi de edinmek istiyorlar. Kiralamak, satın almak istiyorlar. E, bu tarz kişilere e, yani tek motorlu tekneyi öğrenmiş, yelkeni öğrenmiş kişilere biz çift motorlu tekne kullanma, katamaran kullanma konusunda e, eğitim sunmak için açtık bu pratik eğitimleri diyelim açıkçası.
Yani monoholde bağımsız olarak seyir yapabiliyorum ama katamarana geçiş yapmak istiyorum ya da katamaranı deneyimlemek istiyorum diyenlere yönelik bir eğitim.
Evet, evet. Aynen böyle eğitim paketi sunuyoruz.
Peki ben hiç yelkenli eğitimim yok ama sadece katamaran öğrenmek istiyorum.
Yani öyle bir durum olursa o zaman özel eğitim açıyoruz. O daha rahat oluyor. Çünkü seviye farklılıkları olduğu zaman zor oluyor bizim için. Ee, bunu da e, hem T Y F isterse sertifikalı olarak monohull ile birleştirip katamaranı birleştirebiliyoruz ya da sadece katamaran eğitim vererek e, bunu da gerçekleştirebiliriz. Hiç sıfır bilgisi olmayan e, denize açılmak isteyen kişilere diyelim.
Bir sonraki sorum, Most Sailing eğitimlerine katılan ve dolayısıyla Most ailesine katılan öğrencilerimiz için, için ayrıcalıklar nedir?
Çok güzel. Bir kere yeni bir hattınız oluyor. <laughs> yedi yirmi dört e, danışma hattı. Ben, e, Volkan veya Kaan kaptanımızın üçünde numarası sizde olmuş olacak. Üç eğitmen kaptanız videolarımızda görürsünüz kendilerimizi tanıttığımız. E, böylece eğitmen kaptanlarımızın telefonları sizde olacağı için e, yedi yirmi dört diyoruz ama gece üçte aramazsanız seviniriz, çok acil bir şey <laughs> yoksa yani. E, nereye demir atacağım, ne yapacağım, nerede ne oluyor, şöyle bir durumum var gibi sorularınızı rahatça bir kere bize sorabileceksiniz. Bu en önemlisi. İkinci olarak Most ailesine katılan bütün potansiyel e, öğrencilerimiz için diyorum. Tekne kiralamada ve diğer eğitim koşullarında her zaman takip eden eğitimlerde veya ileriki zamanlarda tekne kiralamalarda veya yapacağı şeylerin hepsinde özel ayrıcalıklar sunmuş oluyoruz Most ailesine katılan herkese.
Takip eden eğitimlerde. Bu kesinlikle doğru. Ee, son sorumda biraz pratik bilgiler konuşalım. Ben eğitime geliyorum.
Meşhur Samsonite.
<laughs> Nasıl bir valiz hazırlığı yapmalıyım? Neler getirmeliyim? Neler <laughs> getirmemeliyim?
Daha önce böyle video çekmiştik, yine aynı espri yapmıştım.
Ee, bu da çok önemli.
Şöyle büyük dev Samsonite çantalarla gelin seyire mutlaka. Sonra yanınıza koyalım, ona sarılarak uyuyun. İşin esprisi bir yana, bir kere e, alan darlığından dolayı diyelim, mümkün olduğu kadar soft yani yumuşak çantalarla gelmeniz en doğrusu.
Katlanabilir çantalar.
E, bildiğiniz üzere aslında doğa sporlarında olduğu gibi bizde de aynı şekilde biraz kat kat giyinmek gerekebiliyor. E, termal kıyafetler her zaman önemli. Bir yağmurluk, bir polar, işte bir eşortman, bir şort, mayo fix. Zaten Göcek'te on iki ay denize giriyoruz.
Mayosuz kesin gelmeyin.
E, işte bir tekne içi ayakkabısı, bir dışarı ayakkabısı gibi şeyler e, yeterli olacaktır.
Evet.
Şapka, güneş gözlüğü, krem, hani bu tarz şeyler de önemli açıkçası. Kendi ilaçlarınız, kullandığınız bir şeyler varsa. Yani bunun haricinde çok ekstrem bir şeye ihtiyaç var mı? Hatırlamadığım bir şey.
Ee, teknelerimize bizde eğitime geldiğiniz zaman bütün e, yatak e, takımları, havlular sizin için sağlanacaktır. Pırıl pırıl tertemiz bir şekilde.
Ha evet, onlar hepsi verilmiş olacak yani.
Onların hiçbirini getirmenize gerek yok ama kendi deniz havlunuzu getirebilirsiniz. Ee, onun dışında rahat kıyafetler, spora gidiyormuş gibi kıyafetler.
Aynen, yani işte rüzgarı yeri zaman yer geldiği zaman kesecek. Yağmur yağarsa yağmuru hani çok almayacak. Keza zaten bir mini var, şey var. Çok yağmurlu havalarda da eğitime çıkmıyoruz. Çok ekstrem koşulları denemek gerekmezse ileriki seviyelerde. Ama onun haricinde şort, tişört, polar, işte bir rüzgar kesici, bir mont falan gibi şeyler, şapka, güneş gözlüğü gibi şeyler yeterli olacaktır.
Evet.
Ama dediğim gibi mutlaka büyük Samsonite çanta.
<laughs> Onu, onu getirmeyin. Ee, bizim eğitimlerimiz ne zaman e, ve neden o zamanlar? Ee, biz Kasım, Aralık, Şubat, Mart, Nisan, Temmuz ve Ağustos aylarında eğitimler açıyoruz.
Nisan.
Ee, neden Eylül, Ekim'de yok? Ee, bizim e, bildiğiniz gibi Most Sailing hem yat kiralama hem yelken eğitimi sunuyor. Yat kiralamada Eylül, Ekim mesela full olduğu için eğitim açmadık.
Ee, ama e, şunu söyleyeyim, e, Göcek gerçekten çok efsane bir doğa e, ve iklim harika.
Açamadık diyelim.
Kasım ayı artık yaza doğru, yazın uzantısı gibi oldu. Aynı şekilde Mart, Nisan çok keyifli zamanlar.
Aralık da çok keyifli oluyor. Yani koyların boş olması çok güzel.
Aralık'ta da biz denize giriyoruz. Yılbaşında bayağı bir tekne kiralama yapılıyor artık çünkü e, çok sakin oluyor. E, buralara geldiğiniz zaman hakikaten ya gündüz yaz ve bahar, akşam ve akşamüstü e, daha böyle serin, polar, çorap, uzun tayt, pantolon gibi şeyler yararlı olacaktır. Eğitimlere kayıt yapmak için ne yapmamız lazım? Ben pek çok kişiyle e-mail ile detayları paylaştım. Bizden bilgi istiyorsanız lütfen Instagram'dan e-mail adresinizi paylaşın. Karşınızda ben varım. Kişisel olarak her mesajda ben ilgileniyorum. Sizlere e-mail ile bütün detayları sunuyorum ve rezervasyon müdürümüz Kate, kendisi Türkçe'de konuşuyor. Bütün rezervasyonları yapmak üzere sizlerden haber bekliyor. Bizi aramanız, bize mail atmanız yeterli. Teşekkür ederiz Özgür, sana da teşekkür ederim bu bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Sizleri eğitimlerde görmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.